Merhaba, ben Nesrin ÇAKIR. Grup arkadaşlarım Edanur YANAR, Büşra ARSLAN, Elif AYDEMİR ve Elif Sena KORKMAZ ile birlikte uygulamalı araştırma dersi kapsamında yapmış olduğu, yapmış olduğumuz görme engelli öğrencilerin eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimleri, Ankara Yenimahalle Kani Karaca Görme Engelliler Ortaokul, İmam Hatip Ortaokul ve Lisesi örneğini başlıklı tezimizi size sunmaya ve bu süreçte neler yaşadığımızı anlatmaya çalışacağım. Bu süreci Doktor Uğur Özdemir süpervizörlüğünde ve araştırma görevlisi Gizem AKOĞLU danışmanlığında yürüttük. Öncelikle bu konuyu neden seçtiğimizi size anlatmak istiyorum. Sosyal hizmet mesleğinin hizmet sunduğu ve iyilik halini ön, ön ve iyilik halini göz önünde bulundurarak toplumsal refahını arttırmaya çalıştığı alanlardan biri de engellilik alanıdır. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz seksen bir yılında e, sakatlığı, özürlüğü ve engelliliği tanımlamıştır. Özürlülük için e, özürlük için sağlığın bozulması sonucunda oluşan fizyolojik, psikolojik ve anatomik yapı veya e, yapı e, veya işlevindeki yetersizlikten dolayı herhangi bir yeteneğin e, normal sayılan bir kişiye göre azalması ya da kaybedilmesidir der. E, sakatlığı ise kişinin normal zamanda yapabilecekken özürlük sonucu eksiklik, sınırlandırma veya yapamama durumu olarak tanımlar. Engelliliği ise özürlük ve sakatlık nedeniyle kişinin normal yaşamında yapacak olduğu şeyi yapamama veya eksik ya da noksan yapması olarak tanımlar. iki bin yirmi üç Engelli ve Yaşlı İstatistik Bülteni'nin yayınladığı verilere göre e, ülkemizin toplam nüfusunun yüzde onundan fazlasını engelli bireyler oluşturmaktadır. Toplam engelli nüfusunun yüzde doksan üç virgül elli üçünü görme engelli bireyler oluştururken yüzde dört nokta dördünü ise on ile on dokuz yaş arası grubu oluşturmaktadır. Biz de görme engelliler e, okulunda okuyan öğrencilerin eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimlerini merak ettik ve sosyal hizmet bakış açısıyla anlamak istedik.
Aynı zamanda araştırmamızı gerçekleştirdiğimiz okulda Elif AYDEMİR arkadaşımızın bir akrabasının gönüllü olarak çalışması ve hem öğrencilerin hem de velilerinin çalışmamıza katılmaya gönüllü olduklarını bildirmesi bu konudaki çalışma, çalış, bu konuyu çalışma motivasyonumuzu arttırdı. Araştırmamızın problemi ise on on yedi yaş arası görme engelli öğrencilerin eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimlerinin nasıl olduğu ve beklentilerinin ve önerilerinin bilinmemesidir. Yaptığımız literatür araştırmasında da direkt bu yaş grubu ve konuya dair bir çalışma denk gelmemiş olmamızdır. Bu doğrultuda araştırmamızın temel amacı görme engelliler okulunda eğitim ve öğretimlerine devam eden görme engelli çocukların eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimlerinin neler olduğunun anlaşılmak istenmesidir. Bu temel amaç kapsamında görme engelli öğrencilerin eğitim gördükleri okula ve ortamına ilişkin düşüncelerini, düşüncelerinin nasıl olduğunu, aldıkları eğitimin ve eğitimde kullandıkları araç gereçlerine ilişkin görüşlerini, aldıkları eğitimi öğrenme süreçlerine ve değerlendirme ölçütlerine ilişkin görüşlerinin nasıl olduğunu, eğitim yaşamlarında karşılaştıkları fırsat ve güçlüklere ilişkin görüşlerini, eğitim yaşamında karşılaştıkları güçlüklerle baş etme deneyimlerini ve eğitim yaşamına ilişkin beklenti ve önerilerinin neler olduğunu anlamak istedik. Bunlar da amaç, temel amacımızın alt amaçlarını oluşturmaktadır. Bu sorularla araştırmamıza başladık. Araştırmamızda görme engelliler okulunda okuyan öğrencilerin eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimlerinin daha iyi anlatabilmeleri için nitel araştırma yöntemini seçtik. Bizim de bu aktarılan deneyimleri e, ayrıntılı bir şekilde inceleyip incelememiz, anlamamız ve aktarabilmemiz için de fenomenolojik yaklaşımdan yararlandık. Araştırmaya katılacak olan katılımcıları konumuzla bağlantılı olarak bizlere duygu, düşünce ve deneyimlerini aktaracak olan öğrencileri amaçlı örneklem yöntemini ölçüt örnekleme türünü kullanarak oluşturduk. Bu deneyimlerini, duygularını ve düşüncelerini daha iyi anlayabilmemiz ve daha iyi anlayabilmemiz için de derinlemesine görüşme tekniği kullandık. Görüşmeyi yapacağımız kişiler Görme Engelliler Okulu'nda eğitimlerine devam eden görme engelli öğrenciler olacaktı. Bu yüzden e, araştırmamızın öznelerini Ankara Yenimahalle Kani Karaca Görme Engelliler Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu'da öğrenim gören on ile on sekiz yaş arasındaki öğrenciler oluşturdu. Okulda görme engelinin yanında hafif düzeyde mental retardasyon ve ortopedik engeli bulunan öğrenciler de vardı. Deneyimlerini en iyi ve doğru şekilde aktarabilmeleri ve amacı, amacımıza ulaşmamız için görüşme yaptığımız öğrencilerin yalnızca görme engelli öğrenciler olmasına dikkat ettik. Bu doğrultuda toplamda on dört kişiyle görüştük. Bunlardan on üçünü araştırmamıza dahil ettik. <clears throat> Görüşmelere başlamadan önce e, okulla Elif arkadaşımızın tanıdığı sayesinde iletişime geçtik. E, okul yönetimi, öğretmenler ve bazı velilerle tanıştık e, ve araştırmamızı anlattık. E, ardından orada bulunan velilerin ve, e, ve çocuklarının iznini aldıktan sonra ilk görüşmelerimizi yapmaya başladık. Görüşmelerimizde yarı yapılandırılmış görüşme formu kullandık. Daha sonra okul yönetimine bıraktığımız ebeveyn ve öğrenci izin formlarını gönüllü olarak dolduran katılımcılarla okul yönetimi tarafından ayarlanan gün ve saatlerde okula giderek yüz yüze görüşmelerimizi yaptık. Her görüşmede e, bir kişinin görüşmeyi gerçekleştirmesi ve bir kişinin de gözlem yapması için iki kişi bulundurma, iki kişi bulunmaya özen gösterdik. Araştırmamıza katılım sağlayan öğrencilerimiz hakkında öncesinde bilgi almaya özen gösterdik. Böylece görüşme sırasında öğren-, öğrencilere empatik yaklaşıp e, hassasiyetlerine dikkat etmeye çalıştık. Öğrencilerin görme engelinden dolayı her bir her bir görüşmeye öğrenci onay formunu sesli bir şekilde okumaya, okuyarak başladık. Aynı şekilde her bir öğrencinin sesli bir şekilde onay vermesiyle görüşmeleri e, başladık. Görüşmeleri e, hem velilerin hem de öğrencilerin e, bilgisi ve izni dahilinde ses kayıt cihazı kullanarak gerçekleştirdik. Daha sonra her bir görüşmemizi Word dosyasında deşifrelerini yazdık ve okuduk. Deşifrelerimizi MaxCoda programına yükledik ve kodlarımızı oluşturmaya başladık. Elde ettiğimiz beş yüz yirmi alt kodu on kategoriye ayırdık ve iki ana temamız olan katılımcıların eğitim yaşamlarına ilişkin deneyimleri ile katılımcıların okul sosyal hizmetine dair değerlendirmeleri başlıkları altında toplayarak analizlerimizi yaptık. Yaptığımız bu analizlerin sonucunda öğrencilerle yapılan görüşmelerde Okul yönetimi ve e, öğretmenlerini aileden biri olarak gördüklerini, e, ailelerinden yeterli destek görmeyen öğrencilerin e, ailelerinden yeterli destek gören öğrencilere oranla e, daha fazla zorluk yaşadıklarını, e, öğrencilerin görsel konularda betimlemede zorlandıklarını ve materyallerin onlar için yetersiz olduğunu, okulun fiziksel özelliğinin, özel, okulun fiziksel özelliklerinin e, öğrencilerin rahat hareket etmesi için yeterli alana sahip olmadıklarını, eğitim gördükleri e, okulun çevresinde tam olarak nelerin olduğunu bilmemeleri, e, Türkiye genelinde yapıl, yapılan ortak sınavlarda öğrencilerin sayısal alanda kendilerini eksik görmeleri ve bu alanda zorluk çektiklerini, e, öğrencilerin çoğunun e, geleceğe dair plan ve beklentilerin arasında üniversiteye gitmek olduğunu da gördük. Elde ettiğimiz bu sonuçlar doğrultusunda önerilerimizi şu şekilde sunabiliriz. Ee, öğrenciler engelleri nedeniyle ötekileşmeye ve ayrıştırılmaya maruz kalmışlardır. Bu ayrıştırmaların ortadan kaldırılması ve kaldırılması toplumun bilinçlendirilmesiyle gerçekleşebilir. Türkiye genelinde yapılan ortak sınavlarda görme engelli öğrencilerin Türkiye geneli yapılan ortak sınavlarda e, Türkiye geneli yapılan ortak sınavlarda görme engelli öğrencilerin engeli göz önünde bulundurularak onlara uygun sınav sistemi e, oluşturulmalıdır. Öğrencilerin öğrencilerin e, materyal konusunda yaşadıkları eksik, eksiklikler için e, yeni teknolojik tabletler, e, yeni teknolojik tabletlerin temini yapılabilir. Öğrencilerin güçlendirilmesi ve desteklenmesi yönünde okul sosyal, okul sosyal hizmetinin önemi bir kez daha görülmüştür. E, tezimin sunumu böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.